Bismillahirrahmanirrahim. Ömer Saydam soruyor. Diyor ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve Aleykümselam. Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hocam geçen gün cuma sohbetinizi dinledim. Orada müşriklerin kestikleri yenmez ile ilgili bir soru var. Tamam. Siz de dediniz ki ben demokratik ve laiklerin kestiğini yemem. Hocam şu an günümüzde tavuk döner satan, et döner vesaire satan birçok yer var. Bir de kasaplarda et satılıyor. Buradaki kesen insanların itikadını bilmiyoruz. Kemalist mi, Müslüman mı? Dışarıdaki dönerci ve benzeri veya kasaplardan et alıp yememiz caiz mi? Bunda bir beis var mı? Allah razı olsun hocam. Selam ve dua ile. Evet, ilk defa şimdi söylüyorum size. Ebu Muhammed isminde benim gençliğimde arkadaşım olan, lise arkadaşım, İmam Hatip yıllarında arkadaşım olan Ebu Muhammed Hoca, Hamza Karaveli, diğer ismiyle Hamza Karaveli Hoca, rahmet.com Allahu alem, yanlış hatırlamıyorsam rahmet.com isminde, rahmetli değil mi? Rahmet.com isminde sitesi olan bir hocamız var. İlmi olarak son derece donanımlı, son derece mütekamil, ahlakı son derece güzel, ümmetin dertlerini dertlenen, bu davayı sırtında, davanın ağırlığını ve yükünü sırtında hisseden yegane kardeşlerimizden ve hocalarımızdan birisidir. O kardeşimizin et yeme meselesi diye başlığını koyduğu bir konuşması var. Onun sitesine girin, benden dinlemiş gibi o kardeşimizi dinleyebilirsiniz. Ben anlatıyormuşum gibi o kardeşimizi dinliyor olabilirsiniz. Hatta benden çok daha iyidir. Ben zaten yani kendimle diğer kardeşimi kıyasladığım için bunu söylemiyorum. Efendime söyleyeyim. Fakat itikadına %100 güvendiğim için bu manada bu meselelerle ilgili konuşmaları yapmış. Oraya ben sizi Allah için yönlendirmek istiyorum. İkincisi de Hasan Karakaya hocanın, Hasan Karakaya, bu gazeteci Hasan Karakaya var, bir de alim Hasan Karakaya var. Alim Hasan Karakaya. Hatta YouTube'a girdiğiniz zaman Hasan Karakaya hoca yazdığınız zaman çıkıyor. Onun akide kitabı vardır. Kalın bir kitap. 500-600 sayfalık bir kitap. Onda et yeme ile ilgili bölümler var. Et yenir mi? Hangi etler yenilir? Kimin kestiği yenilir? Besmele çekmenin hükmü nedir? Ne değildir? Müslüman besmele çeksen olur, çekmesen olur. Ehli kitap olan birisi kesse ne olur, kesmese ne olur vesaire. Tamam mı kardeşler? Fakat burada bir cümle var, onu alıyorum. Cımbızla bakın alıyorum ve söylüyorum. Hocam siz dediniz ki laik ve kemalistlerin kestiklerini ben yemem. Kardeşleri, ben bir Müslümanım. Ben Müslümanım. Dikkat. Ben Müslümanım ama Hristiyan Müslümanım.
Demesi olur mu? Bir insanın ben Yahudi Müslümanım, ben Mecusi Müslümanım olur mu? Bir insanın da nasıl ben Yahudi Müslümanım, Hristiyan Müslümanım, Mecusi Müslümanım demesi olmazsa ben laik Müslümanım demesi de aynıdır, zerre kadar farkı yoktur. Çok açık ve net söylüyorum. Bir insan ben Hristiyan Müslümanım. Hristiyanlık bir dindir. İslam da bir dindir. Hem Hristiyan hem de Müslümanım, böyle bir şey olur mu ya? Böyle şey olur mu? Laiklik ve demokrasi bir dindir. Bir dindir bakınız. Bir düşünce tarzı filan değildir. Bir dindir. Kuralları, kaideleri, yasakları, doğruları, her şeyler olan bir dindir. Tamam mı? Dolayısıyla bu dine tabi olduğunuz an sizin İslam'la alakanız olmaz. İslam'a tabi olduğunuz an Hristiyanlık, demokrasiyle ve laiklikle alakanız olmaz. Ondan dolayı ben demokratik ve laikim diyen her bir insanı müşrik kabul ediyorum. Yani Allah'a ortak koşan bir insan olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla inne dine indellahil İslam. Allah katında din sadece İslam'dır ifadesini kabul ediyorum. Sadece İslam'dır. Ve bir de <clears throat> inneni minel müslimin. Ben Müslümanım diyen insanın sözünü kabul ediyorum. Bak inneni minel müslimin. Ben Müslümanlardanım. Başka yanında ortağı yok. İnne dine indellahil İslam. Allah'ın kabul ettiği tek din İslam'dır. İslam'dan başka ikinci din yok. Doğru mu? Pekala o zaman وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّا دَعَا اِلَى اللّٰهِ ayet böyle başlıyor değil mi? Yani Allah'a davet eden insan. Allah'a davet eden insan ben Müslümanım diyecek. O kadar nokta, ikincisi yok. Başka bir ayet-i kerimede huve semmâkumul müslimin. Allah size Müslümanlar ismini verdi diyor. Müslüman olarak isimlendirdi. İkinci isim var mı? Yok. O zaman Hristiyan Müslüman, Yahudi Müslüman, Mecusi Müslüman olamayacağı gibi laik Müslüman ve demokrat Müslüman diye de bir şey olamaz. Bu İslam'ı yerden yere vurmaktır. İslam'ı batılla, hurafe ve çirkefliklerle doldurmanın adıdır. O nedenden dolayı benim için bir Yahudi ile bir demokratın, bir laikle bir Hristiyanın zerre kadar farkı yoktur. Ondan dolayı ben bunların kestiğini yemem, kızlarıyla evlenmem, mallarına mirasçı olmam. Yani bir müşrik için uygulanacak İslami hüküm neyse ben bunların hepsini aynısını uygularım. Onlar da bana uygulayabilir. Sorun yok yani. Tamam mı? Ama önemli olan şunun altını çizelim, Allah için çizelim. Laiklik ve demokrasi İslam'ın %100 zıttı, Batı'dan ithal edilen, Amerika'dan, Avrupa'dan, İngiltere'den, İsviçre'den ithal edilen, İslam'ın ortadan kaldırılması için konulmuş bir sistemin adıdır. Bunu anlayalım. Bu sistemi kabul edip de ben bu sistemin adamıyım diyen adam İslam sisteminin dışına çıkar.
Dolayısıyla bu adamın kestiği yenmez. Bu adam müşrik pozisyonundadır. Mekke müşrikleri konumundadır. Ve bu adamın kestiği yenmez. Velev ki besmele çekse bile. Ama ehli kitap olanlar, Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili Cenab-ı Hak özel hüküm ifade etmiştir. Onu geçen sohbetlerimizde belirtmiştim. Bu soruyu da bu şekliyle yetinelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.